İyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün sizlere nevresim takımlarımı göstereceğim. Hepsi el işi dantelle hazırlanmıştır. Nevresim takımlarımız gerçekten çok güzel. Bakın elimin büyüklüğüne göre dantellerinin ne kadar geniş, güzel olduğunu görebilirsiniz. Hepsini oymalı dantelle hazırlıyoruz. Düz beyazı da var. Size renklerini göstereceğim, pikelerimi göstereceğim. Burada şu an nevresim renklerini size hazırladım. Hatta nevresimin desenli olanları da var. Onları da tekrar gösteririm. Buradakiler düz renk kumaşlar ve hepsinin çarşafı da yatak boyunca, yatağın iki tarafı da sağı ve solu boydan boya dantelli. Bunların hepsi el işi dantel. Kendimiz hazırlıyoruz biliyorsunuz. Sık sık size sülalemden gelen, tanıdıkların yapıp bana gönderdiği, akrabalarımın gönderdiği el işi ürünleri, paket açılışlarını da gösteriyorum. Hepsi kendi işlerimiz. Gördüğünüz gibi pikosu yapılmış, hazır böyle tertemiz bitmiş halde bu ürünleri size sunuyoruz. Gri'nin isterseniz aynı renkte pikesi de var. Bu lacivert şu an evin içinde karanlık olduğu için biraz daha siz koyu görüyor olabilirsiniz. Düz renk kumaş. Bakın bu şekilde düz renk tacın kumaşı %100 pamuk. Gerçekten çok güzel. İsterseniz düz petrol mavisi var ya da petrol yeşili, nasıl derseniz adını. Pudra pembesi var. Cappuccino rengi var. Hepsinin aynı zamanda pikesi de var. Eğer istiyorsanız çarşafını dantelsiz de yapıyoruz. 2250 lira şu anki fiyatı. Bakın gerçekten müthiş indirimli. Bu şekilde nevresimi, iki tane aynı dantelle süslediğimiz yastığı ve çarşafı var. Çarşafın da iki tarafı yatak boyunca boydan boya aynı şekilde dantellerle süslenmiştir. Eğer istiyorsanız bunların aynısının pikelerini de hazırlıyoruz. Size onları da gösterebilirim. Bu şekilde bazen takım yapıyoruz. İsterseniz pike ve nevresimi eşleştirebilirsiniz. Size pikelerimi de göstereyim. Bakın burada size pikeyi de göstereyim. Mesela az önce cappuccino rengini gördünüz. Nevresim takımı. Bakın bu da onun aynı kumaşta. Bunlar çift kat dokuma, pamuklu saten kumaştır. O yüzden pike olduğu için bunun kumaşı biraz daha farklı ondan. Çarşafı yine %100 pamuktur. Aynı renk, aynı şekilde pikesi. Eğer pudra pembeyi seçerseniz gördüğünüz gibi pudra pembesinin pikesi var. Eğer koyu rengi severseniz gördüğünüz gibi onda da aynı şekilde bunların açık fotoğrafları da var. Ben de sizlere eğer isterseniz gönderebilirim. Pikesi. Oradan nevresimini hazırlıyorum. Buradan pikesini, her rengi her çeşidi var. Şu anda elimde sınırlı sayıda ürün kaldı gördüğünüz gibi.
Çok beğeniliyor ve şu an kampanyası olduğu için inanılmaz rağbet görüyor. Dışarıda bilenler biliyor. Bunları siz oturup aylarca dantelini örseniz, birine piko yaptırmak için götürseniz 2500-3000 liradan aşağı istemiyorlar. Sadece pikosu için. Ben size hazır bitmiş ürün gösteriyorum. Aynen bu şekilde gönderiyorum. Gördüğünüz gibi analı kızlı havlularımız var burada. Renk renk, çeşit çeşit bohçalar için olmazsa olmaz. Hepsi takım. Özdilek havlularımız var. Şöyle kenardan size birazcık da onlardan göstereyim. Şöyle hepsi özdilek. Hepsi iki kenar el işi, iğne oyası yapılmıştır. Bakın çeşit çeşit havlular istiği için bazen kesinti uğruyor. Bakın bu şekilde hepsinin iki kenarı iğne oyası. Kusura bakmayın, sürekli arayan olduğu için ekranım donuyor. Burada da mutfak havluları var. Bakın bilenler bilir. El işinin güzelliği, havluların kalitesi her yerinden belli. Eğer merak ettiğiniz bir şey varsa şu anda mesaj bölümünden bana yazabilirsiniz. Şuradan da size havluların bir kısmını göstereyim. Şöyle bakın. Renk renk, çeşit çeşit, hepsi birbirinden güzel havlular. Hepsi Özdilek marka. Her zaman birinci kalite ürünleri kullanıyoruz. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Size bohça yapmanızda, bohça oluşturmanızda yardım ediyoruz. Burada da nakışlı mevlüt örtülerimiz var. Bakın moru, pembesi, çeşit çeşit mavisi. Bunları biliyorsunuz, mavi seccadeyle, pembe seccadeyle çok güzel. Şöyle az daha uzaktan göstereyim. Çok güzel takımlar yapıyoruz. Her rengi, her çeşidi var. Siz de istediğinizi sipariş verebilirsiniz. Bakın bunların renklerini şöyle sizlere göstereyim. Gerçekten güzel çeşitleri var. Şu tarafı açarsam daha iyi olacak. Size daha rahat göstereceğim. Hop, bebek takımlarım döküldü. Merak ediyorsanız bebek battaniye takımlarımı da tabii ki sizlere gösterebilirim. Bakın buradan sizlere iğne oyası mevlüt örtülerini göstereyim. Ürünlerimizin tamamı el işçiliğidir. Şöyle bilenler daha yakından da inceleyebilir. Gerçekten birinci kalite ürünler hazırlıyoruz. Bakın bu düz renklerin her rengi, her çeşidi var. Sizin zevkinize göre farklı modelleri, farklı çeşitleri. Dediğim gibi Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı. Peki öyle olsun. Bakın çeşit çeşit, renk renk, model model bir sürü güzel rengimiz, modelimiz var. Tamamı el işçiliği bunların. İğne oyasıdır. Size şurada nakışlı olanları göstermek istiyorum. Bakın bunlar düz renkler ve üç kenar el işi iğne oyası yapılmıştır. Düz renk kumaşlara bunlar. Aynı zamanda nakışlı olanlar var. Şu şekilde. Bakın hem nakışını yapmışız hem uçla boydan boya el işi iğne oyası. Eğer istiyorsanız aynı nakışta seccadelerimiz var, mevlüt örtüleri var, patik, şal, üstüne bir sürü ürünler ekleyerek bunları büyütebiliriz, bohçalar yapabiliriz. Bakın çok güzel bir moru, mor üç kenar el işi iğne oyasıdır. Yine mor kumaşa çok şık bir mevlüt örtüm var. Yine üç kenarlı bir mevlüt örtüsü bu. Şuradan size başka bir tanesini göstereyim. Yine üç kenar el işi iğne oyası yapılmış olan düz siyah bir örtü. Yine düzlerde bakın. Sadece düz kumaş, nakış istemeyen, sevmeyenler için bu şekilde rengarenk iğne oyası işlenmiş. Koyu renkler, mevlüt örtüleri. Bakın çok şık nakışlılar. Şöyle gerçek rengini görüyorsunuz. Ne kadar güzel, ışıl ışıl. Mavi değil bu, siyah üzerine pembe nakış ve pembe iğne oyası yapılmış. Şöyle göstereyim bakın. Taş rengi bir mevlüt örtüsü, beyazı, ekrusu ve siyahı. Yine hepsi üç kenar el işi iğne olsun, arayanlar bitmiyor. Bakın burada başka bir tane göstereyim size. Yine siyah üzerine gümüş rengi ve sarılı pembeli çok şık mevlüt örtüleri. Bunlar üç kenar el işi iğne oyası yapılmış mevlüt örtüleridir. Dünyanın her yerine kargom var. 0501 359 29 88'den sipariş oluşturabilirsiniz. 0501 359 29 88. Farklı farklı renklerimiz var. Bakın çok güzel bir kırmızısı var. Yine hem nakışlı hem uçlar iğne oyası. Siz hangisini severseniz bakın moru, pembelisi, mavilisi. Gerçekten çok güzel ürünler. Şöyle düşeni kaldırayım size. Bordolusu var. Onu da göstereyim. Son ürünüm bakın bu şekilde. Şu bordo çok beğeniliyordu. Siyahlar, beyazlar. Hangisini isterseniz hepsi el işi iğne oyasıdır. 0501 359 29 88'den sipariş oluşturabilirsiniz. Dünyanın her yerine kargomuz var. İsterseniz böyle nakışlılardan sipariş edin. İsterseniz düz renklerden. Siz nasıl seviyorsanız hepsini gördüğünüz gibi bakın hepsi birbirinden güzel. Bunlar da düzlerden.
Şurada da tamamen düz mevlüt örtülerim var. Yazmalarım var. Gördüğünüz gibi yazmalarımın hepsi de Cenk marka. Bakın şöyle size işçiliğini göstereyim. Hepsi el işi iğne oyasıdır. Hepsi Cenk markadır. Gerçekten hepsi birbirinden güzel ürünler. Dünyanın her yerine kargo gönderiyorum. Burada da çok beğendiğiniz, bildiğiniz bebek battaniye takımlarım var. Gördüğünüz gibi pembesi, sarısı, gemilisi, her rengi, her çeşidi var. İstediğinizi sipariş verebilirsiniz. Bunların açık hallerini de sizlerle paylaşıyorum. Görmek istediğiniz başka bir ürün varsa mevlüt örtüleri, yazmalar, bu şekilde bakın arabalı bir bebek battaniye takımı veya pembe indirimli bir ürün. Çok güzel bir ürün. İstediğinizi sizlere gösterebilirim. WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz. İstanbul'un ceyizi. İstediğinizi sipariş verebilirsiniz. Başka bir canlı yayında farklı ürünlerimi sizlere göstereceğim. Şuradan nevresimlerimi tekrar göstereyim. Beğendiğiniz ürünün ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Aynı renklerde biliyorsunuz pikelerimiz de var. Hepinizi beklerim. Hoşça kalın.